Mobil Mekan kanalına hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim ve bugün sizlerle bir duyuru videosuyla beraberiz ve bugün konuşacağımız konu kanal hakkında e, baya bir konudan bahsedeceğiz. Bugün kanala reset, yeni ortak ve oyun videoları falan hakkında. Biliyorsunuz ki kanal ortağımız vardı ancak e, kanal ortaklığından çıktı bazı olumsuz sebeplerden dolayı. E, ve oyun videoları da gelmiyordu maalesef. E, ama artık oyun videolarına başlayacağız. Ee, çok şükür ki şu güncellendi ve biz de artık videolar devam edeceğiz. Yani devam edeceğiz tamız. Ee, ne çekeceğim yine, Minecraft falan çekeceğim işte. Ayrıca araya on beş tatil girdi, bu da güzel oldu. Ee, onun da girmesiyle beraber işte bayağı bir aktif olacağım kanalda. Umarım siz de aktif olursunuz, yani like falan atarsanız sevinirim. Ee, ayrıca artık kanal ortağımız falan yok. Ben kanalı tek başıma yöneteceğim ve kanala reset atacağım işte. Ne gibi oyunlar gelecek, dediğim gibi Minecraft falan gelecek ee, ve Asphalt sekiz Airborne gelebilir ama çok sık değil. Minecraft ağırlıklı yani. Ee, yani kanalımız mobil mobil kanal yani artık böyle e, Hamim varken işte eski kanal ortağım oyun videoları çekiyordu ama artık mobil kanalız. Ee, ve belki o şey kanalın adı da değişebilir, tam bilemiyorum ama büyük bir ihtimalle de değişmez. Ee, yani değişirse de kanala yine reset atarız artık. Ee, bu benim ikinci resim. Ayrıca açıklama kısmında benim tasarım kanalım da var. Ona da abone olursanız çok çok sevinirim. Orada da güzel güzel tasarımlar yapmaya çalışıyorum. Her neyse arkadaşlar, bir videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya, videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.